Arabanın içini kapat, şeyini. Makineyi kapat, şeylerini kapat. Alper sen de kapat.
Yedek vesaire var mıydı acaba? Hayır. Hepsini bitirdiler. Suat'ta kalmadı.
Yüzlerce insan.
Arkadaşlar.
Devam ediyor musun?
İstiyorum. Mutlaka bakanımın size söyleyeceği sorular var.
Tamam.
Sayın Başkanım teşekkür ediyorum. Kutladım. Biraz evvel Sayın Bakanım. Ben şimdi gelirken ellerindeki havai fişeklerin hepsini bana attılar. Ben dedim ki Suat, Suat Bey'e de saklayın dedim.
Şimdi bize de mermi yetmesinler.
Suat Bey'e saklayın dedim. Bir kısmını durdurduk. Arkadaşlarımız dediler ki biz dediler Suat Bey'den Göztepe için stat istiyoruz dediler. Ben de sizi destekliyorum dedim, haberiniz olsun. Göztepe'ye bir stat yakışır. Şimdi bakalım tabii ne diyecek, ne yapacak bilmiyorum.
İzmir'in tabii ki pek çok takımı var. Karşıyaka'sı var, Altay'ı var, Göztepe'si var, Buca Spor'u var. İzmir'in bütün takımları başımızın üstüne. Spora katkı veren, destek veren herkesin çabasını, gayretini önemsiyoruz, değerli buluyoruz. Takdire şayan görüyoruz. Göztepe'de bunlardan bir tanesi. Birazdan onlarla da buluşacağız, kucaklaşacağız. Ben hepinize teşekkür ediyorum. İzmir...
Bakanımız iki kişiye söz vermiyormuş. Hepimize söz verecekmiş bakanımız. Bakanımızdan söz istiyorum arkadaşlar. Bir dakika beyler. Evet, Sayın Bakanımızdan söz istiyorum.
İzmir'deyiz. Stadyumlarla ilgili değerlendirmemizi yapacağız. Var olan bütün stadyumları göreceğiz. İhtiyaçlarını da belirleyeceğiz. Ondan sonra kararımızı vereceğiz. İzmir'e bir değil iki tane stadyum düşünüyoruz. Stadyumlar inşallah İzmir'de.
İstiyor, istiyor. Göztepe Stadını istiyor. İstiyor, istiyor, istiyor. Göztepe Stadını